Merhabalar. Geçen programımızda insanların ilişkilerinde varlık ve anlam arayışı üzerinde durmuştuk. Bu programımızda ise ilişkilerimizde ve iletişimimizde önemli olan kriterler, başarılı bir ilişki hangi iletişim biçimiyle en başarılı olarak sağlanabilir ve yaptığımız hatalar nelerdir? Özellikle dinleme hataları ve anlama hataları nelerdir? Bunların üzerinde duracağız. İlişkilerde ve iletişimde en başta ilk iki üç dakika, bilemediniz beş dakika çok önemlidir. Çünkü bu süre insan için bir imaj tesis süresidir ve karşımızdaki insan kullandığımız ifadeler, ruh halimiz ve görüntü bütünlüğümüzle hep birlikte bizim hakkımızda bir e, izlenim edinir. E, burada ilişkilerde özellikle en önemli üç e, alan var üzerinde durmamız gereken. Birincisi zamanlama, konuşma ve iletişim zamanlamamız. İkinci olarak cümlenin yanlış kullanılması ya da cümlelerin yapısı, cümle ve kelimeler hayatımızda e, nasıl bir önem taşıyor. E, üçüncüsü de en büyük hatalarımızdan biri olan akıl okuma. E, öncelikle birinci olan cümleleri kullanmamızla başlayalım. E, bir insanla karşı karşıyayız. E, bu bizi tanımayan bir insan olabilir. Yeni dostlukları kurduğumuz bir insan olabilir. Yahut da flört aşamasının e, daha ilk basamakları olabilir. E, pozitif ifade taşıması karşımızdaki insana e, yönelttiğimiz niyeti açık açık ifade edeceği için kelimeler çok önemli. Hani şöyle bir söz vardır ya, kelimeler dünyayı yönetir diye. Seçeceğimiz kelimelerin pozitif değer taşıması bizim de kimliğimiz ve kişiliğimiz hakkında bir izlenim verecektir. İnsan ilişki, başlıyorum. İnsan ilişkilerinde en sevilmeyen, en sevimsiz tip sürekli kendini anlatan insandır. Bunu aklımızın bir köşesine mutlaka yazalım. Sürekli kendini anlatan ve karşısındaki insanı dinlemek adına süre tanımayan ve e, hani susmak bilmeyen dediğimiz insanlar, e, karşımızdaki insana çok bencil insan. Ben buna bir sınır koymalıyım e, ya da e, benim bu iletişimde yerimi göremiyorum, iletişimde yerim yok çünkü sürekli kendinden bahsediyor şeklinde bir izlenim verecektir. Aynı zamanda sürekli yakınan, sürekli olumsuz cümlelerle derdini başkasına e, aktaran insanlar da unutmayalım ki enerjimizi tüketen insanlardır. Bundan mutlaka kaçınılması gerekiyor. Konuştuğunuz kadar karşınızdaki insana da mutlaka e, söz hakkı verecek kadar dinlemeniz gerekiyor.
Dedik ki sürekli olarak kendinizden bahsetmeniz ve olumsuz kelimelerle yakınıyor olmanız karşınızdaki insana e, benim burada yerim yok duygusu verir. Bunun yanı sıra aynı zamanda e, genel bir şey anlatıyorsunuz, genelleme yaparak e, şunu unutmamalısınız ki e, bizim aslında belki kendi hayatımızdan ya da genel olarak anlatmaya çalıştığımız şeyi karşı tarafa bir mesaj olarak gönderdiğimizde karşıdaki insan özne olarak merkeze kendini oturtacak. Benim bu konuyla alakam nedir? Bana ima yapmaya, e, ima etmek istediği bir şey mi var diye düşünecektir. Veya en iyi ihtimalle yani benim vaktimi çalıyor. Benim aslında ne kadar önemli işlerim var, bunun farkında değil, ne kadar bencil insan intibası verecektir. Dolayısıyla konuşurken e, karşımızdaki insanın da merkezin odağına kendini koyacağını düşünerek, onu da düşünerek, onun durumunu da düşünerek etraflıca daha dikkatli konuşmamız gerekiyor ki buna anneanneler ağzından çıkanı kulağın duysun derlerdi. Bu söz özellikle işte sadece vereceğimiz mesaja değil, karşımızdaki insanın da bu mesajı alabilecek durumda olup olmadığına odaklanmamız gerektiğini gösteriyor. Evet, ilişkileriniz iyi gitmiyor diyelim ki karşınızdaki insanla, bu bir sevgili olabilir, bu bir dost olabilir, zamanınızın büyük bölümünü paylaştığınız insanla e, bir şeyler tersine gidiyor ve konuşmak istiyorsunuz. Öfke devreye girmiş durumda. Birbirinizi anlayabileceğinizi, sizin mesajınızın karşı tarafın e, anlayabileceğini düşünmüyorsunuz ama ısrarla konuşmak istiyorsunuz. Burada en büyük hata zamanlamadır. Yani bir ilişkinin gerçekten sağlıklı, tatlı bir hale yeniden dönüşmesini istiyorsanız zamanlamanın doğru olup olmadığına mutlaka karar vermeniz lazım. Öfkelisiniz, şu anda birbirinizi kırabilirsiniz. E, kalp kırıcı olmaktansa bunu başka bir zamana ertelesek deyip arada bir soğuma süresi bırakmanız gerekiyor. Ee, en büyük tehlikelerden bir diğeri de akıl okumadır. Yani ya ben senin ne dediğini biliyorum. Aslında sen bana nokta nokta demek istedin. Ya da sen anneme babama şunu şunu demeye çalıştın. Ben seni anlıyorum. Hareketlerim bunu gösteriyor. Hareket okuyuculuk ve akıl okuyuculuk ciddi manada tehlikeli. Özellikle de aslında sen bana şunu demeye çalışıyorsun da diyemiyorsun ama şu davranışınla bana bunu aslında çok güzel anlatıyorsun deyip bir karara varmak gerçekten tehlikelidir. Çünkü buzdağının görünmeyen bir tarafı vardır ve belki de karşınızdaki insan sizin düşündüklerinizi düşünmüyordur. Sizin hissettiğinizi hissetmiyordur. Onun için de geri iletim vermek gerekiyor. Doğru zamanlama, arkasından da mutlaka yumuşaklıkla bir geri iletim. Bu yumuşaklıkla geri iletim nasıl bir şey?
Şu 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 hareketlerinden kırıldım. Bunu itiraf etmeliyim. Ama senin aslında böyle bir şeyi yapmayı istediğini değil de şöyle bir şey yapmayı istediğini düşünüyorum. Sence doğru mu düşünüyorum deyip bir geri iletim vermek, karşımızdaki insana da kendini ifade edebilmesi için şans vermektir. Kavgaları önleyen son derece sağlıklı bir yöntemdir. Unutmayalım ki farkındalık ile yürütülen ilişkiler tatlı ilişkilerdir, güzel ilişkilerdir ve en sağlıklı ilişkilerdir. Ez cümle, özetle şunu söyleyecek olursak, bir, kelimelerimiz çok önemli. Kelimeler mümkün olduğu kadar yapıcı, olumlu ve tatlı olmalı. Bu meyanda hangi taraf karakter olarak yumuşaksa bu kelime seçimini kendisi yürütebilir. Olumlu kelimelerden oluşan güzel bir başlangıcı yumuşak olan taraf üstlenebilir. Ee, ikincisi zamanlama. Zamanlamamız çok doğru olmalı ve her an her şeyin söylenemeyeceğini unutmamamız gerekiyor. Bu sadece sevgili, eş yahut partner ilişkilerinde değil, arkadaşlık, dostluk, hayatın her e, noktasında bir patron e, çalışan ilişkisinde de böyledir. Yahut komşuluk ilişkilerimizde de böyledir. E, akıl okuyarak, hüküm yürüterek e, ilişkilere başlamak yerine anlamaya çalışarak yürüteceğimiz ilişki bizleri daha mutlu, daha doyumlu, daha sağlıklı ilişkilere yönlendirecektir. Sevgiyle kalınız, mutlu kalınız, farkındalık ile kalınız ve Kadının Adı Var T V'de bizlerle kalınız efendim. Esenlikle.